Sözü var. Buğday ile koyun gerisi oyun diye. Yani insan ihtiyaçları için yapılan üretim ve ticaret gerçek ekonomidir. Tarih boyunca hep böyle olmuştur. Lüks tüketim veya gösteriş tüketimi önemli. Büyük paralar, büyük servetler kazanabiliyor insanlar. Ancak kriz döneminde ise gerçekler çok çok farklı. Para neye göre basılır? Para elbette herkesin bildiği üzere hazinedeki altına göre basılır. Altın da dünyada ender olduğu için, taklit edilemediği için referans değeri seçilmiş. Elbette altından daha değerli metaller, maddeler var. Ancak altının referans olarak seçilmesinin nedeni taklit edilmesinin zor olduğu veya zararlı olmadığı şeklinde. Yani altının belirli bir özelliğinin olmaması, az bulunması ve taklit edilmemesi bunu merkez ve referans para birimi yapmıştır. Altınla ticaret her zaman güvenlidir. Hatta bazı iddialara göre Kaddafi ve Saddam'ın öldürülme nedeni dolarla ticaret yerine petrolü altın karşılığında satmaya çalışmışlar. Elbette karşılıksız para basan Amerikan hazinesi yani böyle bir riske giremezdi. Mantıklı görünüyor. Ancak elde delil yok. Ancak kuvvetle muhtemel. Altın referans para birimi olduğuna göre, hazinedeki altına göre para basıldığına göre pek Amerikan doları altına değil de kafasına göre basılıyorsa demek ki doları merkez para birimi olarak almamalıyız. En güvenlisi altın. Peki bu Bitcoin nereden çıktı? Yani tutturmuşlar Bitcoin, Bitcoin, yani herkesin ağzında bu. Yani şehir efsaneleri dolaşıyor. Bitcoin'den zengin olan insanlardan bahsediyorlar. Ancak ekonomi tarihini ve ekonomik antropolojiyi bilen insanlar bunu ancak gülerler. Çünkü tarih boyunca her zaman böyle uyduruk para birimleri, işte kağıt üzerinde servet kazanan insanlar veya hayali mallar olmuştur. Hepsinin sonu felaketle sonuçlanmıştır. Örneğin İtalya'daki lale krizi, lale soğanları o kadar çok popüler olmuş ki artık yani bir tek lale soğanı yani inanılmaz paralarla şatoları, konaklar, villalar alınıp satılmış. Karşılığı ödenemeyince birden paranın değeri, lalenin değeri dibe vurmuş. İnsanlar kendilerini denize, kanallara atmışlar. Pek bu bilinmez, lale krizi bilinmez. Ancak ünlüdür. Ekonomi tarihinde ünlüdür. Daha sonra 1929 yıllarında benzer krizler var. Bunların hepsi para oyunları. Yakın zamanda ise İzlanda örneği var. İzlanda 300 bin nüfuslu bir ada ülkesi. Herkes birbirini tanıyor. Akşam adam televizyonda konuşuyor, gündüz yolda kavga oluyor. Niye bana böyle dedin diye. 300 bin nüfuslu ülkeye o kadar çok finansçı, kara paracı, dolandırıcı, borsacı dolmuş ki herkes adeta parayla oynuyor, finansal işlemler yapıyor. Ve tüm servetlerini bu dijital işlemlere yatırmışlar. Yok forex, yok işte borsa, yok işte emtia borsası bilmem ne. Hepsi dijital para ve hepsi çöktü. Yani korkunç düzeyde bir borç batağı oluştu. Ancak İzlanda halkı eğitimli bir halktır, uyandı. Gerçek ekonomiye döndüler. Yani balıkçılık, tarım, hayvancılık, imalat sektörü, yazılım gibi sektörlere girdiler. İşte gerçek ekonomi budur. İnsan ihtiyacını karşılayan bir mal veya hizmet üretmek gerek. Takas etmek gerek. Nazi Almanya'sına baktığımızda Hitler'in büyük ekonomik başarısını görürüz. Uluslararası baskıya rağmen, Alman markının değersizliğine rağmen takas yoluyla birçok mal ve hizmet almıştır. Ve Reich ekonomisi efsanedir. Yani otobanları yapmış, işsizliği bitirmiş, kalkındırmış, dünyada işçileri ilk tatile gönderen ülkedir. Benzer şekilde Stalin, Atatürk ve Japon İmparatoru da büyük ekonomistlerdir. Nasıl? Elbette üretim, imalat ve iş gücü sağlamakla yapmışlar bunu. Cumhuriyet kurulduğunda ülke harabe haldeydi, yıkık haldeydi. Atatürk incir, zeytin, üzüm satarak Ülkeyi kalkındırdı. Demek ki yapılabiliyormuş. Benzer şekilde Sovyetler'de yani ilk başlarda tarım işletmeleri kuruyorlar. Altın pırlantaları Avrupa'da satarak traktör alıyorlar. İsveç'ten lokomotif siparişi vermişler, para yok. Ödemeyi altınla istemiş ve altınları eritip lokomotif almışlar. Benzer şekilde Japon İmparatoru da. Bunlar başarılı ekonomistler. Peki Bitcoin nereden çıktı? Bitcoin'in nereden çıktığını söyleyeyim. Yeni bir dolandırıcılık yöntemi. Yani belli bir insan ihtiyacını karşılamıyor. Neyin karşılığında basıldığı belli değil. Diyorlar ki güçlü işlemcisi, bilgisayarı olan işte Bitcoin basabilir. Böyle şey mi olur ya? Bu kadar havada, bu kadar uyduruk iddialar mı olur? Ve insanlardan para topluyorlar, karşılığında gazoz kapağı veriyorlar. Bakınız, gerek borsa, gerek forex, gerek birçok dijital işlemde kazanan bir tek insan yok. Kazansa bile belli bir süre sonra kaybediyor. Sanal kumar, at yarışları veya hileli oyunlarda kazanan hep kasadır. Yani kazansa bile kasayı tehdit edemez. Bitcoin sadece gelip geçici, uyduruk bir üründür. Sanal bir üründür. Bunu para yatıranlar, güvenenler, üzerine düşünenler avucunu yalayacak. Peki gerçek ekonomi nedir? İrlanda'dan örnek vereyim. İrlanda'da birçok şirket arazi aldı. Yani koyun üretiyorlar ve içlerine büyük binalar yaptılar, yazılım üretiyorlar. Ormancılık yapıyorlar, hayvancılık yapıyorlar, tarım üretiyorlar. Tarımla uğraşıyorlar. Balıkçılık yapıyorlar, aynı İzlanda gibi. Bugün ülkemize gördük. Kriz döneminde sarımsağın kilosu 130 liraya çıktı. Et 80 lira oldu. Yani köylerde küçük bahçeli evler olsa, her kişi kendi ihtiyacını karşılasa, tavukçuluk, koyunculuk olsa, kendi ihtiyacının dışındakini satsa, ayrıca saatçilik, yazılım, halı kilim veya daha büyük bir yerlerde endüstriyel üretim olsa daha iyi olmaz mı? Sanal para nedir ki?
Bunlar elbette zamanla, bilgiyle öğrenilecek konular. Köyleri küçümseyip köyleri boşalttılar. İşte bilgisayar yazılımı, imalat sektörünü her zaman kötülediler. Turizm, tekstil, inşaat gibi mafyanın barındığı, çevreyi ve doğayı mahveden sektörleri ön plana çıkardılar. Bir ülkenin kalkınması, gücü şuradan bellidir. Birincisi tarım ve hayvancılık, ikincisi imalat sektörü, yani makina, hassas cihazlar, yani elektronik, uçak, makina, mikroelektronik, biyoteknoloji gibi high-tech denilen yüksek teknolojiler. Bu sebeple uyduruk finans sektöründen uzak durup paramızı buraya yatırmaktansa toprağa, ağaca yatırmak çok çok daha verimlidir.